Suudi Arabistan'ın Hima Kültür Bölgesi Cumartesi günü UNESCO tarafından Dünya Mirası Alanı olarak resmen tanımış oldu. Karar, çevrimiçi yapılan ve Çin'in Fuzhou kentinden yönetilen 44. UNESCO oturumunda alındı. UNESCO'nun resmi web sitesine göre Suudi Arabistan'ın güneybatısındaki kurak ve dağlık bir bölgede Arap Yarımadası'nın antik kervan yollarından birinin üzerinde yer alan Hima Kültür Bölgesi 7000 yıllık bir kültürel süreklilik içinde avlanma, fauna, flora ve yaşam tarzlarını tasvir eden kaya resimlerinden oluşan önemli bir koleksiyon barındırıyor. Bölgede konaklayan gezginler ve ordular çağlar boyunca çok sayıda kaya yazıtı ve kaya resmi geride bırakmış ve 20. yüzyılın sonlarına kadar çoğu bozulmamış halde muhafaza edilmiş. Suudi Arabistan'ın Miras Komisyonu Başkanı Alherbish, oturum sırasında bölge insanının kültürünü ve antik çağlardaki yaşamın evrimi hakkında bize birçok şey öğreten olağanüstü evrensel değere sahip diye konuştu. Alherbish, "Bölgeyi korumak ve kaya sanatını örneklerini üzerinde daha fazla araştırma yapmak için çalışıyoruz. Daha çok sayıda yerli ve uluslararası gezginin bu tarihi kültürel alanı ziyaret etmesini memnuniyetle karşılıyoruz" dedi. Suudi Arabistan'ın kültürel ve doğal mirasının muhafaza edilmesi ve korunması krallığın 2030 vizyonunun önemli bir parçasını oluşturuyor.